Ha Long Bay'e gideceğimiz ve cruise'lara bineceğimiz noktaya ulaşmış bulunmaktayız. Ben açıkçası son dakika bilet alıp Hanoi'ye geldiğim için bir çılgınlık yapıp şu an hiçbir fikrim yok yani. Wow, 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 wow. Buranın manzarası gerçekten çok güzelmiş. Şimdi arkamda da tam bir jacuzzi var. Ankara'dasınız değil mi? <laughs> Ay, isminiz ne? İsminiz neydi?
Alaaddin.
Alaaddin.
Alaaddin. Hanım dedi ki sen git dedi.
Hadi ya.
Şimdi burada dedi ayağıma dolaşacaksın.
Evde badana boya var diye.
Biraz kovulmuş gibi bir şey oldu yani.
Yollara çıkmış 2 aydır geziyormuş Asya'yı. İngilizceniz var mı peki Alaaddin'de?
Yok, İngilizce hiç yok.
Aa maşallah ya.
Yani %2, %5 ne geçsem, iki kişi de kalsam odada 300 lira.
<laughs> Gidiyoruz, böyle biletler aldık. 3 tane seçenek sundular bize. Kano için sıraya girdiğimizde bizden para istediler ve kanoyu vermediler bize. Günaydınlar, Hanoi'den çok selamlar. Şu an Vietnam'dayım. Hanoi'ye geldim. Bir günlük bir cruise gemisine katılmak için sabah saat 8'de yola koyuldum. Ben de çok heyecanlıyım çünkü ilk kez bir cruise gemisine gideceğim. Daha öncesinde biz sadece 2 saatlik Finlandiya'dan bir yolculuğum olmuştu ama bugün tüm gün boyunca Ha Long Bay'i gezeceğiz. İnanılmaz bir yolculuk bizi bekliyor çünkü doğanın böyle elle değilmemiş taraflarını göstereceğim size. Drone'la çekimler yapacağım, kamerayla çekimler yapacağım. Bir cruise gemisinde neler var? Eğer Vietnam'a gelirseniz, Ha Long Bay'e gelecekseniz günlük bir turda sizi neler bekliyor olacak, neler kapsamında, ne kadar para harcadım, nereleri gördüm, bunların hepsini beraber keşfedeceğiz. Ayrıca büyük aktiviteler de varmış. Bunlar için de sabırsızlıkla bekliyorum ben de. Size tek tek gösteriyor olacağım. Bunların içerisinde bazıları sürprizli çünkü bize ekstra opsiyonel sunacaklarmış. Onları o zaman öğreneceğiz. Ben de bilmiyorum açıkçası ama doğaya dokunduğumuz mağaralardan, işte trekking yaptığımız ve etrafta farklı ekosistemleri gördüğümüz bir yolculuk bizi bekliyor. Şimdiden çok heyecanlıyım. Görüşürüz. Yoldayız. Şu an tam 4,5 saattir yolculuk yapıyoruz neredeyse. Ha Long Bay'e gideceğimiz ve cruise'lara bineceğimiz noktaya ulaşmış bulunmaktayız. Bu arkamda gördüğünüz gibi sarı otobüslerle geldik. Bu otobüslerde tabii bizim rehberimiz var, bize yiyecek içecek de attılar ve buradan çıkış yapıyor olacağız. Şu an rehberimizin eşliğinde yola devam ediyoruz.
Şu an geçiş yaptık. Gurnihal'la beraberim. Hostelden arkadaşım. Kendisi Yeni Zelandalı. <laughs> Beraber planladık. Daha doğrusu o bulmuş. Beni de davet etti. Böyle bir şey yapacağım. Çok fazla gelen arkadaş var hostelden diye. Şu an hostelden birçok insan var grubumuzda. Hep beraber cruise gemisine doğru gidiyoruz. Güzel, eğlenceli bir gün geçecek gibi duruyor. Çok heyecanlıyım ben de. Biz bu cruise gemisine bineceğiz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. <laughs> Çok büyük bir cruise gemisinde değiliz. Bilerek küçük seçtik. Çünkü bu kenarlara falan yanaşamıyor gemiler. Biliyorsunuz çok büyük gemiler. Ha, bunlar hoş geldin. Ha, okay. Yeah. Tea? Okay. Bize hoş geldin çayı ikram ettiler. <laughs> Şimdi biraz önce kesmek zorunda kaldım çünkü bizi yerleştiriyorlardı. Ben tabii konsepti çok bilmiyorum çünkü hostelden arkadaşlar ayarlamış. Üçüncü gideceğimiz yerde bol bol fotoğraf çekme imkanımız olacakmış. Orada asıl bir şeyler çekebilirim diye düşünüyorum. İlk iki yer aktiviteler yapacakmışız. Hepsi sürpriz dediler. Ben de merak ediyorum bakalım nasıl şeyler göreceğiz. Ben açıkçası son dakika bilet alıp Hanoi'ye geldiğim için bir çılgınlık yapıp şu an hiçbir fikrim yok yani bu program hakkında. Ben de sizinle beraber keşfediyor olacağım. Heyecanlı. Ama bakalım neler yapacağız, göreceğiz hep beraber. Size bazı seçenekleri göstereyim. Burada deniz ürünleriyle ilgili şeyler koymuşlar yine aynı şekilde. Burada gördüğünüz gibi sebzeler falan var. Genelde Asya işte noodle ve pirinç ağırlıklı olduğu için pirinçler var. Burada tavuk çorbası yapmışlar. Sordum. Burada da tofu gibi vegan daha çok içerikleri barındıran şeyler var. Yani tavukla ilgili olan kısım sadece buraya görebildim. Onun dışında böyle salata seçenekleriyle. Onun dışında iki tane tatlı çeşidi koymuşlar.
Şu sol tarafta gördüğünüz çok güzeldi. Evet, yemek yemeyi de bitirdik. Şimdi yola devam ediyoruz. Dışarı tarafa çıktım. Cruise gemisinde. Kuru yük gemileri var etrafta. Bir tane daha farklı cruise gemisini gördüm. Bunlar genellikle daha çok içinde kalarak konaklama yapmanız için olanlardan. Minimum birkaç gün süren cruise gemilerinden. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Wow, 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 wow. Buranın manzarası gerçekten çok güzelmiş. Hazır mısınız? Şu an en üst kattayız. Manzarayı gördünüz. Şimdi arkamda da tam bir jacuzzi var. Jacuzziye insanlar girecek mi bilmiyorum ama denize girmemize izin verdiler. Üçüncü bölgede denize girecekmişiz. İkinci bölgede sürpriz aktiviteler yapacağız dediler. Bu yukarıdaki jacuzziyi ben kullanmayacağım ama <laughs> öyle bir imkanınız da oluyor. Anladığım kadarıyla şurada da oturma yerleri yapmışlar. Şimdi ilk geleceğimiz yere yaklaşıyoruz. Aşağı tarafta bilgi verilecekmiş. O tarafa doğru geçiyoruz. Tayland'ı gezenler siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Bana açıkçası Tayland'ı çok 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 anımsat. Sanki Tayland'dayım gibi. Şimdi geldiğimiz durağa geldik. Burası Sangson Cave diye geçiyor. Bir mağara yapısından oluşuyormuş. Yukarıya doğru çıkacağız. 15 dakikalık izin verdiler ama böyle bir sırayı takip etmeniz gerekiyor. Herhalde anladığım kadarıyla bu turistik yerlerden bir tanesi. <laughs> Şimdi arkadaşlarla konuşuyorduk. Aklıma bir hikayem geldi. Ben Tayland'ı gezerken yani bu tarz turlara katılmayı çok seven birisi değilim. Ben genelde böyle daha rahat hareket edip işte lokal birisini bulayım, onunla beraber bir şeyler kiralayalım ve birkaç günlüğüne gezeyim falan istiyorum. Çünkü böyle yerlere geldiğiniz zaman genellikle böyle fix yerler var. Oraları görmeniz gerekiyor. İşte tura dahil olduğunuz için de onları takip etmeniz, onların saatine göre hareket etmeniz gerekiyor ama ben çok hani fotoğrafçılıkla ilgilendiğim için açıkçası daha böyle keşfetme kısmındayım. Nefes nefese kaldık bu arada. Yukarıya çıkıyoruz. Yani daha çok böyle insanların görmediği, bu Yani bu taraflarda bir insanların keşfetmediği taraflara çıkmayı daha çok hoşuma gidiyor. Yani birilerinin böyle daha önceden görmediği yerleri ben bulmak çok istiyorum. Tayland'da ben 40 gün boyunca araba kiraladım. Araba kiraladığım için inanılmaz bir rahatlığım vardı. İstediğim her yerde durup istediğim her şekilde fotoğraf çekebiliyordum. İstediğim her yerde insanlarla beraber muhabbet sohbet edebiliyordum. Bir kere de şöyle bir durum oldu. Tabii bu James Bond adalarına falan gitmek için Phuket'ten gidiyor herkes. Ben araştırdım nereden gidilebilir diye. Krabi'ye yakın bir bölge var. Orada işte bir küçük bir köy buldum. Köyden böyle bir bot rotası yapmışlar Krabi'ye doğru, James Bond adalarına doğru. Dedim ki evet şey yapayım. Bu arada bakayım, evet mikrofon da çalışıyormuş. İşte dedim ki ben nasıl çıkabilirim? Oraya nasıl gidebilirim? Arabayla gittim. Şöyle söyleyeyim, 30-40 kişi falan anca yaşıyor köyde. 3 arkadaş gittik yine hostelden. Sonrasında biz kendimize ait bir tane tekne kiraladık. Yarım gün boyunca bütün böyle insanların gitmediği yerlere gittik. James Bond adasını da gördük. İnanılmaz güzeldi. Onlarla ilgili şeyleri belki bu hikayeye entegre edebilirim. Ben öyle daha farklı olacağını düşünüyorum. Ben burada şimdi mağaraya girişinde bir Türk'le karşılaştım. <laughs> Merhabalar.
He. Merhaba, teşekkür ederim.
<laughs> Buraya geziyorsunuz herhalde.
Vallahi işte gezmeye geldik yani.
Ne kadar süredir buradasınız? Birileriyle mi berabersiniz?
Hayır, tekim yani 2 aydır buradayım.
Öyle mi? Şöyle alayım, bir yandan söyleyeyim. Nasıl gezi? Peki tek başına geziyorsunuz herhalde. Ankara'dan yola çıkmışsınız.
Vallahi öyle bir şey oldu. Bir kafamız esti. Bir de şimdi kış, Ankara soğuk. Buradan da hiç gidesimiz yok. Ya şu anda buradayım yani.
Bundan sonra hangi ülkeye geçeceksiniz?
Ya Tayland böyle hani hesabım. Ya oradan da belki Malezya, oradan Türkiye yani.
Tekrar geri döneceksiniz.
Yok, Tayland'a hiç gitmedim. Malezya'ya gitmiştim.
Yok, Tayland ve Malezya gezdikten sonra Türkiye'ye geri dönüyorsunuz.
Evet. Yeter artık, yaz geliyor. Yazın. <laughs> Ankara'da.
Ankara'dasınız değil mi? <laughs> Ay, isminiz ne? İsminiz neydi?
Alaaddin. Alaaddin.
Alaaddin Bey'le karşılaştık şimdi. Burada gezen Türkler. Ben çekim yaparken <laughs> karşılaşıyoruz. <laughs> Buradan çok selam olsun Türkiye'ye.
Selam olsun.
<laughs> Hadi ya.
Hanım dedi ki sen git dedi. Şimdi burada dedi ayağıma dolaşacaksın. <laughs>
<laughs> Alaaddin Bey evde badana boya var diye.
Biraz kovulmuş gibi bir şey oldu yani <laughs> evden.
Hanımım bana git ayak işlerime karışma, ayağımın altına dolaşma dedi diye <laughs> yollara çıkmış, 2 aydır geziyormuş Asya'yı. <laughs> Güzel sebep.
Yani vallahi biraz onlar istedi yani. Hani ben istedim ama.
<laughs>
<laughs>
Şimdi beraber mağaraya doğru gidiyoruz.
<laughs> Dedim ki asıl bunları söyleyin Alaaddin Bey.
<laughs>
<laughs> Şöyle.
Vallahi ne diyeyim işte.
<laughs> Aynen.
İyi ki de gelmişiz yani.
Asya güzel değil mi Alaaddin Bey?
Ya Asya, ya ben de mesela Avrupa'yı hiç merak etmedim. Yani vallahi hiç böyle hani Avrupa'ya böyle gidesim, merak edeyim.
Gerçekten mi?
Böyle şeyim yoktu yani. Biraz daha böyle ya Avrupa zaten bizim başka bir biraz daha gelişmiş versiyonumuz.
Aynen.
Orayı zaten yani az çok biliyoruz. Ya şimdi bunu Avrupa'da böyle bir yerleri ya nerede göreceğiz yani böyle bir mağarayı bir şey.
Doğru. Ya biz bir yandan merdivenlerden inip mi konuşmaya çalışıyoruz?
Naçak.
<laughs> İngilizceniz var mı peki Alaaddin Bey?
Yok, İngilizce hiç yok.
Aa, maşallah ya.
Yani %2, %5 diyebilirim yani.
<laughs>
Adımı soyadımı söylüyorum.
Ciddi. Görüyor musunuz?
Ya İngilizce var ya.
<laughs> Türkçe bilerek, İngilizce çok az kelimeyle.
Ya onlar da Türkçe bilmiyor yani şimdi.
Aynen.
<laughs> Öyle düşünüyorum mantık olarak.
<laughs> Maşallah ya. Helal olsun size.
Evet.
Birçok insan Türkiye'de dil bilmiyorum diye yurt dışına bile çıkmaya cesaret edemiyor.
Ya benim halam falan var. Eniştem vardı. Yani diyor ki sen nasıl cesaret diyor. Ya 2 aydır buradayım bak. Bir de buraya gelen 2 tane ülke gezdim.
Evet.
Mesela Malezya'ya gittim, Kuala Lumpur'a, Kuala Lumpur'dan buraya.
Ne kadar insanlara ilham olur Alaaddin Bey.
Yani ya mesela ama Malezya çok iyi.
<laughs>
Hani onların bize yaklaşımı da çok iyi.
Evet şeyler Müslüman oldukları için evet.
Yani Müslüman oldukları için ya ben ilk defa var ya pasaportu verdim. Beni sıradan çıkardı, ayırdı. Vallahi işlemlerimi ayrı yaptı.
Gerçekten. Vay, çok iyiymiş.
Yani ben de hayret ettim, nasıl oldu dedim. Buranın vizesini çıktısını aldı, şey yaptı. Yani sen uğraşma orada dedi. Girdiğin zaman dedi.
Cidden.
Vallahi yani orada.
İngilizce bunları anlaştınız, anladınız.
Yok yani şey İngilizce ne bileyim. Telefonu çıkarıyorum. Kimse masanın üstüne koyuyorum. Ben yazıyorum, o okuyor. O yazıyor, ben okuyorum.
Aa, ne kadar güzel.
Yani bu yani.
Basitçe anlaşıyoruz.
Yani bu şekilde yani %80-90 rahat anlaşıyorum.
Aa, ne kadar güzel.
Zaten birkaç kelime söylüyoruz ama gerisini getiriyoruz yani.
Anlıyorsunuz aynen. Aynen.
Ya bir de ben bak İngilizce sıfır bu Danak'ta mesela yabancı arkadaşlarına falan orada turu beraber gezdik yani bir de. Ya bayağı oturduk, sohbet ettik, şey yaptık.
Gerçekten.
Yani masanın üzerine telefonu koyuyorum.
Dil gördüğünüz gibi hiçbir zaman engel değil dünyayı gezmek için.
Yani yok. Ya sen yani gezmek iste.
Aynen. <laughs>
Yani ya şimdi dil bilmek değil. Hadi Allah vermesin ağır oldun. Veyahut da hani kulağın duymuyor.
Tabii.
Yani konuşamıyorsun.
Tabii.
Özrün var.
Tabii.
Yani illa da şey değil ki. Ya özürlü de olabilir. Bir özürlü bir insan gezemeyecek mi?
Aynen, doğru söylüyorsunuz. İşte dil hiçbir zaman engel değil yani.
Ya işte onu düşünürsen o zaman evden hiç bakkala gitmeyelim.
Çok. Aynen, doğru söylüyorsunuz.
Yani öyle düşünürsek evden o zaman hadi konuşamazsak o zaman bakkala ekmek almaya gitmeyelim.
Aynen.
Kardeş
Vietnam'ı çok gezen Türk var benim gördüğüm kadarıyla ama.
ya Naçank var ya, Naçank Antalya, bizim Antalya Rus, Türk.
Ha. <laughs>
Yani öyle değil.
Gerçekten.
Şimdi evden resim atıyorlar, sakın gelme diyorlar.
<laughs> Çok iyiymiş.
Dışarı var ya böyle kar, kış, kıyamet.
Aynen. Siz bir iki ay daha buradasınız. <laughs>
Yok, bir ay daha buradayım herhalde.
Aynen, çok iyi ya.
<laughs> Yok, vizem bitiyor.
<laughs> Olsun ama yine de ya.
<laughs>
Maşallah gerçekten. Helal olsun size.
Yok.
İnşallah Türkiye'deki bütün o insanlara, gezmeyen herkese yani ilham olursunuz ya.
İnşallah.
Yaşınız kaçtı bu arada, affedersiniz?
59, 60 olacak yani böyle yani.
Maşallah gördüğünüz gibi ya 60 yaşında dil hiçbir zaman engel değil.
Yani öyle bir... Ha bir daha gelirsem eşimden gelirim.
<laughs> Aa, ay ne kadar güzel.
Yani yalnız gelmem. Yok hani bir daha geldiğimde yani eşimle gelirim.
<laughs> Tesadüfen Alaaddin Bey'le karşılaştık ama çok yoğun bir sıra. İlerlememiz lazım. Belirli bir zamana uygun hareket etmemiz gerekiyor. Ben daha bir tane hikaye anlatıyordum Alaaddin Bey, bitiremedim onu. <laughs> Hala bitireceğim. Tayland'la ilgili bir şey anlatıyordum. <laughs>
300 liraya. Ha burada mesela ailemle ben eşimle gelsem iki kişi de kalsam odada 300 lira.
Sizce?
Yani tek de kalsam gene 300 lira. Odayı kiralıyorum.
Aynen.
Yani
Çok uygun fiyatları ya.
ya Türkiye'de kişi başı alıyorlar ya.
Türkiye'ye göre çok uygun. Aynen.
Ha burada sen odayı kiralıyorsun.
300 liraya artık Türkiye'de hiçbir yerde kalamayız.
Ya yok ya adam ya çadır kuruyorsun, çadır kurduğun alana veriyorsun ya. Hiç böyle boş yani araziye, tarlaya veriyorsun.
Çadıra artık 300 lira almıyorlar.
Evet.
1500 lira para alıyorlar Türkiye'de çadıra.
Ya şuna bak ya. Abi o tarafa gelirsem var ya inşallah eşimle gelirim.
İnşallah.
Ya size de bak şeyden mesaj atarım yani.
Tamam.
Orada da inşallah.
Tamam. <laughs> Tamamdır. <laughs> Orada görüşürüz.
<laughs> İnşallah.
Biz devam ediyoruz şimdi çünkü <laughs> görüşürüz.
Hadi tamam. Görüşmek üzere. İyi, iyi tatiller herkese.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Hadi teşekkür ederim.
<laughs> Hoşçakalın.
Çok sağ olun.
Alaaddin Bey görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Siz de öyle. Görüşürüz. İyi gezmeler. <laughs> Şimdi biz grubu biraz kaçırdık. O yüzden hızlıca göstereyim size. Bu odalardan oluşan bir mağara. Biz şu an 3. odadayız. İnanılmaz büyük. Sadece belli bir rotayı takip ederek tamamlıyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz. <laughs> İnşallah <laughs> bizi bırakmadan gitmezler <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Şimdi odayı bıraktık, gidiyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Bizim rehberimizin söylediğine göre şöyle, daha önceden burada yaşayan hayvanlar varmış. Yarasalar, maymunlar gibi. Ama maalesef çok fazla ziyaretçi aldığı için bu mağara, bu hayvanlar zamanla kaçmışlar. Her yerde olduğu gibi. Şu an mağaranın içerisinde yaşayan böcek haricinde hiçbir canlı yokmuş. O şekilde söylediler.
<laughs> Şimdi geri dönüyoruz. <laughs> Hızlı bir şekilde. <laughs> Alaaddin Bey. <laughs> Şimdi geçiyoruz. <laughs> Size birazcık tekneyi göstereyim. Daha doğrusu cruise gemisini. Bunlar bahsettiğim gibi küçük cruise'lerden. Şu an burayı terk ediyoruz, limanı. Şimdi mikrofonu bıraktım. Çünkü kano yapmaya gidiyoruz. Böyle biletler aldık. 3 tane seçenek sundular bize. Ne yapmak istersiniz diye. 12 kişilik botlar varmış. Onlara binebilirsiniz dedi. Kano yapabilirsiniz. Bir de hız tekneleri var dediler. Hız tekneleri için ekstradan 10 dolar para istediler bizden. Biz de daha çok kano yapmak istediğimiz için yani arkadaş grubu olarak böldük. Bu şekilde şu an kanoya doğru gidiyoruz. That's okay? Burası tam bir kaos. <laughs> Kaosun içinde kaldık. Herkes bağırıyor. Ama sanırım buralara tek başınıza gelmek isterseniz öyle bir seçeneğiniz yok. Mutlaka gruplar halinde gelmeniz lazım. Birkaç kişiye daha sordum. Buralar böyle lokal olarak insanların geldiği yerler değillermiş. Şimdi maymunları gördük. Maymunlara doğru geliyoruz.
Az önce şöyle bir olay yaşandı. Biz geç kalmışız çünkü çok sırada bekledik. Koşarak dönmek <laughs> zorunda kaldık. Bizi bekliyorlarmış ama şöyle bir durum oldu. Biz şey yaparken kano için sıraya girdiğimizde bizden para istediler ve kanoyu vermediler bize. Biz de sinirlendik, öbür tarafa geçtik. Onun için de rehberiniz gelmesi gerekiyor dediler. Bize bizim rehberimiz yok, burada olduğunu bilmiyoruz falan filan diye söyledik. Sonra bize şey dediler, o zaman kayağa gidin de. Kayağa geri gittiğimizde kayağa vermeyeceğiz yine dediler. Ve saçma bir durum yaşandı. Biz direkt şeyleri aldık, kanoyu, yani pardon kayak dedim az önce. Kanoyu aldık ve kanoyu alır almaz başladık işte gitmeye içeriye. Hani görüntüleri falan filan gördünüz zaten. Ondan sonra geldiğimizde bizi bizim tur rehberimiz işte gemiden aradı. Nerede kaldınız falan dedi. Olayı açıkladık. Şimdi özür diledi bizden. Öyle bir şey yapmamaları gerekiyormuş normalde. Böyle bir durum yaşanmıyormuş. Şikayetçi olacaklarını söylediler. İlginç bir durum böyle başımıza geldi. Şimdi yüzülecek yere doğru yaklaşıyoruz. Sanırım burasını herkes böyle demirliyor ve yüzmek için bu noktayı seçmişler diye düşünüyorum. Şu an tam gün batımı. Bence çok güzel şeyler yakalayacağız. O fotoğraf ve videolardaki olan şeyleri göreceğiz diye umut ediyorum. Bakalım neler olacak. Evet, sizi son olarak muhteşem drone görüntüleriyle baş başa bırakırken bu tura ne kadar para harcadığımı açıklamak istiyorum. Tüm her şey dahil olan konseptin ulaşımı, yeme içmesi, gezisi ve aktiviteleri dahil olmak üzere 40 dolar para harcadım. Bunu Hanoi'de güvenilir bir acente aracılığıyla ayarladım ve bir gün öncesinden ayarlamam yeterliydi. Dediğim gibi büyüklüğüne, nasıl bir kruz gemisi olması gerektiğine ve bütçesine ben karar verdim. Konaklamalı olanlar daha pahalı olurken böyle benim gibi günübirlik olanlar daha da uygun fiyatlıydı. Belki daha öncesinden ayarlayabilirseniz sizin için çok daha ucuza gelecektir. Mutlaka ama mutlaka Hanoi'deyseniz bu tarz bir kruz gemisiyle günübirlik bile olsa Halong Bay'i ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Umarım görüntüler de sizi ikna eder. Çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen bana destek olun ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.